Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten hayırlı günler diliyorum sayın hocalarım. İnşallah Kasasun Nebi'nin eserimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. 11. konu başlığındayız ve Davetul Validi, babanın daveti konu başlığındayız. Davetul Validi. Davetu muzaf burada ve damme ile merfu. El validi muzafın iley ve kesre ile mecrur. Tabii ki buranın daveti olması benim aklımda iki tane seçeneği meydana getirdi. Ya bu davetuya müpteda diyeceğiz ve burada bir haber. Mesela davetul validi mevcudun gibi düşünelim burayı. Tabii anlamsız belki bir örnek oldu ama buradaki davetuya müpteda derseniz burada haber hasfedilmiş olur. Ya da bunun başına huve diyelim ya da hiye diyelim. Hiye o, davetul validi o babanın davetidir ya da işte bu konu babanın daveti konusudur gibi olayı düşünürseniz burada bir müpteda vardı, hasfedildi. Davetu onun haberi olur sayın hocalar. Yani her halükarda davetu merfu olacak. Ya hasfedilen bir müptedanın haberi olacak ya da hasfedilen bir habere sahip bir müpteda olacak sayın hocalar. Şimdi ve erade İbrahimu en yed'u ve validehu eydan. Aynı şekilde İbrahim babasını davet etmek istedi ki bir önceki dersimizde hükümdarı davet etmişti ve neticelerini görmüştük orada. Fekale lehu, ona dedi ki, vav bunu atıf harfi diyelim ya da istinafiye, yeni bir cümleye başlama harfi diyelim. Yani eğer kitabı bölerek okursak böyle ama ard arda okusaydık bu muhtemelen atıf vavı olacaktı. Erade fiili mazi feta üzere mebni, İbrahimu failun merfuun biddamme. Şimdi meful lazım. Meful nerede? En yed'u ve validehu burada mefuldür. Ve ne olarak gelmiş? Mastarı müevvel. En yed'u ve eni mastariyye sükun üzere mebni. Yed'u ve fiili muzari mansup feta ile mansup. Yed'uve'nin içinde gizli bir hüve faili var. Valide mefulü bi. Yed'uve'nin mefulü bihi validedir. Feta ile mansup muzaf. Hu muzafın ile muttasıl mecrur zamir damme üzere mebni fi mahalli reftir. Yani buradaki en yed'uve'ye ne diyeceğiz? Fi mahalli nasb. Çünkü neden? Eradenin mefulü bihidir. Fekale lehu, ona dedi ki Hazreti İbrahim, kale fiili mazi feta üzere mebni, lehu li harfi ceri, hu zamiri. Böyle bir araya geldiklerinde yani lihi gibi aslında ama lehu'ya dönüşüyorlar. Bunu da tabii ki daha bunu net anlatan bir kitap okumadık derslerimizde ama bunun da konusu inşallah gelecek. Bu normalde li harfi ceridir. Hu da burada fi mahalli cerdir. Muttasıl mecrur zamirdir sayın hocalarım.
Ne demiş Hazreti İbrahim? Ya ebeti, ey babacığım, lime ta'budu, niçin kulluk ediyorsun? Ma la yesme'u, duymayan şeye, ve la yubsiru, görmeyen şeye niçin kulluk ediyorsun? Ya harfu nida, sükun üzere mebni. Buradaki ebeti daha önce görmediğimiz bir yapı burası sayın hocalarım. Ebeti aslında nedir? Ebidir. Ebeti normalde ebi, benim babacığım olarak burayı düşünelim. Burada tabii ki sonundaki mütekellim yası hasfedilmiş ve o hasfedilen ya'nın yerine burada bir T getirilmiş. Yani o y'nin yerine <coughs> burada ayet-i kerimede bir T getirilmiş. Ama bu niçin yapılmış, neden yapılmış, bunu daha detaylı eserlerde ne yapılabilir? Biraz daha irdelenebilir. Lime ta'budu, yani lima niçin? Lima aslında burası ama ma'nın da sonundaki elif, uzatan elif burada hasfedilmiş. Li harfi cerimiz, ma burada fi mahalli cer olur li'den dolayı lima yani. Ta'budu fiili muzari merfu, fail gizli bir ente zamiri. Ma burada nedir? İsmi mevsul ma'sı. Aynı zamanda mef'ulü bih burada. Dolayısıyla sükun üzere mebni fi mahalli nasb olacak. Mef'ulü bih çünkü. La yesme'u bizim neyimiz? Sıla cümlemiz. La yesme'u sıla cümlesi. O yüzden i'rabta mahalli olmayan bir cümle. La la'un nafiye olumsuzluk la'sı. Yesme'u fiili muzari merfu dammeyle fail gizli bir hüve zamiri. Vav atıf harfi. Buradaki la yubsiru la yesme'u'ya atfedilmiş. Dolayısıyla la yesme'u ma'tufun aleyh. La yubsiru burada ma'tuf olacak. La yine la un nafiye olumsuzluk la'sı sükun üzere mebni. Yubsiru fiili muzari merfu dammeyle ve fail gizli bir hüve zamiri. Niçin kulluk ediyorsun görmeyen şeye, duymayan şeye? Ve lime ta'budu ma la yenfe'u ve la yedurru. Niçin kulluk ediyorsun fayda vermeyen şeye ve zarar vermeyen şeye? Aynı şekilde vav atıf harfi burada fetha üzere mebni. Li harfi cerimiz kesre üzere mebni. Ma soru edatı olan, soru ismi olan ma. Lima yani niçin, yani ne için. Ma burada fi mahalli cer olur li'den dolayı. Te'budu fiili muzari merfu fail gizli bir ente zamiri. Ma yine burada isim mevsul sükun üzere mebni fi mahalli nasb. Çünkü mef'ulü bi ta'budunun mef'ulü bihidir. La la'un nafiye sükun üzere mebni yenfe'u fiili muzari merfu fail gizli bir hüye zamiri. Burası sıla cümlesidir. La mahalle lehe minel i'rab. İrab'da mahalli olmayan bir cümle. Aynı zamanda ma'tufun aleyh. La yedurru onu atfedilmiş çünkü. La yedurru ma'tuf olacak. Vav atıf harfi feta üzere mebni. La un nafiye sükun üzere mebni olumsuzluk lası. Yedurru fiili muzari merfu fail gizli bir hüve zamir.
Ya ebeti la ta'budu şeytan. Ey babacığım, şeytana kulluk etme diyor Hazreti İbrahim. Ya harfı nida sükun üzere mebni. Ebeti burada ebe münada olur. Ebe burada münada olur. Ti dediğimiz gibi hasfedilen mütekellim yasının yerine burada bulunuyor. La hun nahiye bu. Nehilası. La unnahiye nehilası sükun üzere mebni. Ta'bud fiili muzari meczum. La tensur yani. La ta'bud fiili muzari meczum. Sükun ile meczum. Geçişten dolayı kesrelenmiş, sizi yanıltmasın. Faili gizli bir ente zamiri. Eşşeytane mef'ulü bi fetha ile mansup. Ey babacığım, şeytana kulluk etme dedi Hazreti İbrahim. Ya ebeti, ey babacığım, u'budur rahmane. Rahman'a kulluk et. Yani madem kulluk edeceksin o zaman Allah'a kulluk et dedi. Ya harfu nida dediğimiz gibi sükun üzere mebni. Ebe bölümü münada olur. Ti dediğimiz gibi hasfedilen, yani ya ebi normalde burası. Ve dolayısıyla da mütekellim yasından dolayı onun yerine burada ti bulunuyor. U'bud emir fiil. Fi'le emir sükun üzere mebni. Fail gizli bir ente zamiri. Er-Rahmane de mef'ulü bi fethayla mansup olacak. Şimdi buralar ebi derken neden ebi değil de ebe olarak geldi? O da muhtemelen münada olduğu için. Yani münada mansup ya. Dolayısıyla buralar bence o yüzden ebiti değil de ebeti olarak geldi. Ve gadibe validu İbrahim'e, ve tabi bu sözlerin üzerine İbrahim'in babası kızdı. Vav harfu atıf feta üzere mebni. Gadibe fiili mazi feta üzere mebni. Validu fail ve damme ile merfu, aynı zamanda muzaf. İbrahim'e muzafın iley. İbrahim gayrimunsarif yani memnu minesar. Dolayısıyla mecrurun bil fetha niyabeten anil kesreti olacak. Gayrimunsarif ve ne oldu? Kesrenin yerine fetha ile mecrur oldu. Ve kâle ve dedi ki, babası hem kızdı hem de şunları söyledi. Vav harfi atıf feta üzere mebni. Kâle fiili mazi feta üzere mebni. Fail gizli bir hüve zamiri. Ene edribuke dedi. Burası mekulül kavil oldu. Tabi bu bir isim cümlesi yani. Ene müpteda munfasıl merfu zamiri sükun üzere mebni. Fi mahalli ref. Adribu fiili muzari merfu. Burada haber fiil cümlesi olarak geldi. Burada haber fiil cümlesi olarak gelmiş. Dolayısıyla edribuke fi mahalli ref olacak. Kendi içinde edribu fiili muzari merfu fail gizli bir ene zamiri ke muzafın ile feta üzere mebni muttasıl mansup zamir fi mahalli nasb olacak. Fetrukni, beni bırak, beni terk et. Fetrukni ve la tekul şeyen, bir şey söyleme dedi babası. Fetrukni, utrukni, burası emir fiil tabii ki. Utruk emir fiil sükun üzere mebni, fail gizli bir ente zamiri, nunu vikayemiz var ve mütekellim yası muttasıl mansup zamir sükun üzere mebni fi mahalli nasb olacak. Her zaman söylüyorum, bir daha söyleyeyim. Dilime mi yapışır diye Düşünüyorum ben söylemekten bıkmayacağım. Nun-u vikaye fiile bitişirse kesinlikle mef'ulü bihtir. Maziye de bitişebilir. Terakeni, muzariye de bitişebilir. Yetrukuni, emire de bitişebilir. Utrukni, hepsine de gelir. Ve la tekul şeyen ve bir şey söyleme. Vav harfi atıf feta üzere mebni. La burada la un nahiyedir. Cezmeden edatlardandır. Sükun üzere mebni. Tekul fiili muzari meczumdur la'dan dolayı. Fail gizli bir ente zamiri. Şeyen mef'ulü bih ve fetha ile mansuptur. <coughs> Ve kâne İbrahimu halimen. Hazreti İbrahim halim yani yumuşak huylu biriydi. Vav harfi atıf feta üzere mebni. Kâne fiili mazi efalun nakısadan nasihadandır. Feta üzere mebni. İbrahimu kânenin ismi ve dammeyle merfu. Halimen kânenin haberi ve feta ile mansup. Fekâle li validihi babasına dedi ki kâle fiili mazi feta üzere mebni fail gizli bir hüve zamiri. Li ve li harfi cer kesre üzere mebni. Validi ismun mecrurun bil kesre. Validi muzaf hi muzafın iley. Muttasıl mecrur zamir kesre üzere mebni fi mahalli cer olacak. Ne dedi babasına? Selamun aleyke. Selam senin üzerine olsun dedi Hazreti İbrahim. Selamun aleyke. Şimdi ala harfi cer sükun üzere mebni muzaf ke muzaf değil. Ala harfi cer ke burada muttasıl mecrur zamir olacak. Fi mahalli cer olacak aladan dolayı. Selamun yani selamun tabi nekreli olması babından haber gibi de görünüyor ama müpteda olabilir mi acaba? Selamun aleyke. Selam senin üzerinedir. Selam senin üzerine olsun demiş ona Hazreti İbrahim. Bir kere zaten burası mekulül kavül ve fi mahalli nasb olacak. Ama selamun haber dersek, selamun haber dersek müpteda nerede? O zaman müpteda hasfedilmiş olur. Aleyke selamunun müteallıkları olabilir mi? Olabilir. Ya da şöyle olabilir mi? Acaba başka nasıl olabilir? Muhtemelen böyledir ama burası yani selamun bence haber. Burada müpteda hasfedilmiş görünüyor ve aleyke de selamunun müteallıkları gibi görünüyor sayın hocalar. Ve kâle lehu ve selamun aleyk dedikten sonra ona dedi ki Hazreti İbrahim ene ezhebu min hune ben buradan gidiyorum ve ed'u rabbi ve ne yapacağım ve Rabbime çağıracağım. Ben buradan gidiyorum ve Rabbime çağıracağım dedi. Vav harfi atıf feta üzere mebni kâle fiili mazi feta üzere mebni fail gizli bir hüve zamiri. Lehu dediğim gibi li harfi ceri ve hu muttasıl mecrur zamirinden oluşuyor.
Ne dedi? Şurası bir kere mekulül kavil fi mahalli nasb olacak. Onu yazalım. Ene müptada munfasıl merfu zamir sükun üzere mebni fi mahalli ref. Ezhebu min huna, burası neyimiz? Burası haberimiz. Yani burada haber fiil cümlesi olarak gelmiş. Dolayısıyla ezhebu min huna ya da sadece ezhebu da olabilir. <coughs> Fi mahalli ref diyelim. Ezhebu fiili muzari merfu, fail gizli bir ene zamiri, min harfi cer sükun üzere mebni. Huna, bunu hünayı zarfı mekan olarak düşünelim. Yani buradan gidiyorum. Huna zarfı mekan sükun üzere mebni fi mahalli cer olacak minden dolayı. Ve tabii ki ed'u rabbi ezhebu'ya atfedilmiş gibi ben onu bu şekilde düşünüyorum. Ed'u fiili muzari merfu neyle merfu? Vav'un üzerinde takdiri damme ile merfu. Fail gizli bir ene zamiri. Rabbi burada mef'ulü bihtir. Rabbi mef'ulü bih takdiri damme ile merfu. Ne vardı burada? Takdiri damme nereden çıktı? Takdiri fetha ile mansuptur. Damme değil, mef'ulü bih çünkü. Burada iştigalül mahal vardı hani. Söylüyoruz ya her ders mutlaka bir tane geliyor. Rabbi mef'ulü bih Rabbi mef'ulü bih B'nin üzerinde takdiri fetha ile mansuptur. Çünkü iştigalül mahal var. Mütekellim yasına muzaf olmuştur. Buradaki y de mütekellim yasıdır. Sükun üzerine mebni fi mahalli cer olacak. Muzafın ileyh olduğu için. Ve teessefe İbrahimu cidden. İbrahim gerçekten çok üzüldü. Teessefe fiili mazi feta üzere mebni. İbrahimu fail ve damme ile merfu. Ve erade istedi. En ezhebe ila beledin ahara. Başka bir ülkeye, başka bir şehre gitmek istedi. Vav harfi atıf feta üzere mebni. Erade fiili mazi feta üzere mebni. Fail gizli bir hüve zamiri İbrahim'e dönen. En yezhebe mef'ulü bi mastarı müevvel çünkü fi mahalli nasb olacak. En eni mastarıye sükun üzere mebni. Yezhebe fiili muzari mansup fail gizli bir hüve zamiri. İle harfi cer sükun üzere mebni. Beledin ismun mecrurun bil kesre. Buradaki ahara beledinin sıfatıdır. Yani nasıl oldu da beledin mecrurken ahara mecrur olamadı? Aslında mecrur. Ama gayrimunsarıftır. Ahara gayrimunsarıftır. Tenvin almamıştır. Ve ahara burada kesre yerine fethayla mecrurdur sayın hocalarım. Ve ya'budu rabbehu ve ya'bude bakın. Yani İbrahim ne istedi? Hem başka bir beldeye gitmeyi hem de Rabbine kulluk etmeyi istedi. Dolayısıyla burada gizli bir en ile buradaki ya'bude gizli bir en ile mansup olmuş. Neden? Çünkü ya'bude buradaki yezhebe'ye atfedilmiş durumda. Dolayısıyla ya'bude en ile mansup olmuş. Faili gizli bir hüve zamiri. Rabbe mef'ulü bi fetha ile mansup. Aynı zamanda muzaf. Hu muzafın ile muttasıl mecrur zamir damme üzere mebni fi mahalli cer olacak. Ve yed'uven nâse ilallah ve insanları Allah'a davet etmeyi istedi Hazreti İbrahim. Bu yed'uve de yine şuradaki yezhebe'ye atfedilmiş durumda. Vav harfi atıf feta üzere mebni. Yed'uve fiili muzari mansup gizli bir en ile burada mansup. Aslında gizli en değil. Buradaki en ile mansup.
Fail gizli bir hüve zamiri, ennase mef'ulü bi fetha ile mansup, ila harfi cer sükun üzere mebni, ilallahi lafzu celal de burada nedir? Kesre ile mecrur ila harfi cerinden dolayı. Artık Hazreti İbrahim kavmini davet etti, işe yaramadı. Hükümdarı davet etti, işe yaramadı. Babasını davet etti, işe yaramadı. Hep üzüntü, hep üzüntü. Artık gitmeye karar verdi ve nereye gidecek? Mekke'ye gidecek. Hacer annemiz ve oğlu Hazreti İsmail ile beraber İbrahim Aleyhisselam Mekke'ye gidecek ve artık bir sonraki dersimizden sonra artık neyi göreceğiz? Mekke'de yaşananları, Zemzem kuyusunu hepsinden inşallah bahsedeceğiz sayın hocalar.